Merhaba, Abinin kanalına hoş geldiniz, hoş geldiniz ve başka bir Mantıkcraft bölümüne hoş geldiniz. Mantıkcraft'ta bugün arkadaşlar sizinle tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer hiç ellemedim. Bu arada arkadaşlar bugünkü yani 26 mı diyeyim artık, birkaç kaçsa yanımda da şimdi tarihe nereden bakacağım? Telefon yok, tabletten çekiyorum ya. İstiyoruz abi ya, ne yapar? Bilemiyorum ben de arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız ben bile bilemiyorum. Ama şuradaki arcade makinelerini hatırlıyorsunuzdur. Çok noob duruyorlar. Hala da öyleler. Abi yapacak bir şey yok ya Mantıkcraft'ta. Şuranın altındaki kolon da iğrenç gözüküyor ama. Ama ve lakin bugün arkadaşlar sizinle size bir söz vermemiştim. Bu yüzden herhangi bir şey yapacağım. Ne yapayım ben de şu an kararsızım. Küçükten bir restoran yapayım mı diye düşünüyorum da o zaman snack bar'ın anlamı yok abi. Arcade salon tamam da abi ne yapayım ben daha fazla? Harbiden merak ediyorum ya. Acaba şey tarzında bir mekan yapabilir miyiz ya? Uçan şöyle küçük minik bir araba. Araba diyorum ya. Abi aklımda şu an pek bir şey yok arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Aha buldum gençlik. Hayır bulamadım galiba. Aa bugün arkadaşlar sizinle ben söz verdiğim şeyi de hatırladım. Yapabilir miyim diye düşünüyordum. Doğru lan. Doğru doğru. Küçük küçük tatil köyünün evlerini yapacaktık. Ama ondan önce arkadaşlar bizim yapmamız gereken bir şey daha var. <laughs> Umarım yarar. Yaramazsa sağlık olsun. Bugün arkadaşlar sizinle hafiften bir havaalanı yapımına başlayalım biraz. Havaalanı projesi biraz nasıl desem zor olacak. Gerçekten çok zor olacak. Çünkü abi havaalanı boru değil yani. Boru değil. Ya abi ama yani bu kadar büyük de uçak yapmayacağım ya. Böyle Boeing 360'lar sığsın falan. Hani şu küçük tarzan olur ya abi. Yani nasıl desem. Nasıl diyeyim ben size? Nasıl anlatılır? Nasıl denir? Bilmiyorum ama hani şu limbo diyecektim abi. Hani şu deniz uçakları var ya. İşte onlardan yapacağız. Oh söyleyebildim en sonunda ya. Abi. Abi ya. Ne ızdırapmış lan. Özel bir şey yapmayacaktım arkadaşlar da. Ama özel bir projeye giriyor. Ya, havaalanı tarzında küçük minik bir mekan yapacağız arkadaşlar da. Daha sonra biz buralara havuz mavuz da yapacağız da abi gölün kenarında havuz olmaz ki ya. Abi bir tane kumsaldayız lan biz. Kumsal.
Oteller. Ama arkadaşlar bu elemanlar nereden gelecek? Harbiden güzel bir soru. Denize de liman yaparız arkadaşlar da o önceki liman gibi küçük bir tane böyle kayık liman değil de. Bildiğiniz arkadaşlar iskele değil, ben liman yapacağım abi, liman. Yani gerçek böyle kargoların olduğu bir liman yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası arkadaşlar daha çok bir tatil köyü olacak. Amerika'nın tatil köylerinden. Holiday, hatta Amerika'da Holiday Village olarak geçiyor bunlar. Holiday tatil demek biliyorsunuzdur. Holiday. Doktor Holiday deyince aklıma ama gariptir. Generator Rex geliyor ya. Generator Rex de güzeldi be. Ben 10'den sonra yani güzeldi abi. Yani sadece animeyle ilgilendiğimi sanmayın. Bu tip çizgi filmler de bazen hoşuma gidiyor. Onlar çizgi film, evet çizgi film ama yani siz de çocukluğunuzdan beri bir Ben 10 izliyorsunuzdur benim yaşımda olanı. İzlemiyorsanız da sağlık olsun abi ya. Sağlık olsun. Ya böyle küçük tarzda uçakların Allah belanı versin Yağmur. Allah'ın hikmetçisin yani. Küfür ettirmek istemiyorum ama Minecraft'ta senden nefret ediyorum abi ya. Selam senin çarkına çocuk. Bana Ayberk Yalçın derler. Önüme gelene 2000 tekme. Abi. Abi. Abi ne oluyor ya? Abi şimşek çakıyor. Ananı. Aha Yağmur. Ulan Yağmur adamsın. Yok, yok değilsin. Kendi işini düzeltiyorsun. Çabuk çabuk weather clear. Abi sıçarız yoksa abi ya. Abi yünden. Havayı temizle temizle temizle. Fırtına var abi. Sıçtık ya. Abi lodos her yer yünden abi. Abi her yer yünden, yüne düşerse sıçtık demektir. Korktum lan, korktum korktum. Bir de fırtınaydı namussuz. Abi şimdi yani kumsaldayız, beyaz yün kullanacağım. Abi bu arada niye sürekli ben yün kullanıyorum ki? Ya obsidian'de pek kullanmak istediğim söylenemez ya. Cendere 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 cen. Abi niye aklıma Kurtlar Vadisi geliyor? Cendere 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 cendere. Doktor bu arada Holiday kim diye sorarsanız arkadaşlar bir tane doktor. Generator Rex biraz ona asılır mı diyeyim artık, ne yapıyor diyeyim. Ne yapıyor diyeyim ben de bilemedim arkadaşlar. Küçükten arkadaşlar minikten bir tane yolumuz oldu. Hava araçlarımız buradan geçebilir arkadaşlar. Böyle küçükten küçük bir havalimanı tarzında minik bir mekan yaparsak arkadaşlar. Yani o kadar büyük değil. Sadece biraz nasıl desem küçük küçük uçakların olacağı minik bir mekan arkadaşlar. Uçaklar inecek duracak.
Olmadan ben buraya yerini sabah yaparım. Ya ben bunları niye videoda yapıyorum ya? Hatta 6 dakikada olmuş. Ben bunları video dışında yapayım. Abi siz yolu anladınız. Umarım anlamışsınızdır. Yoksa sıçarım sizin çarınız abi. Ya bir de abi bu seri kurtardı kurtardı kanalı. Kurtaramadı sıçtık Cafer Vazgeçir. Ya. Abi ama ya aklımda şimdi film var. Filmden bir sahne var. Maze Runner umarım duymuşsunuzdur arkadaşlar. Duymadıysanız da özür dilerim ama ben izledim ve berbat bir film denemez. Kötü bir film denemez ama başarısızdı. Sonunu güzel yapamamışlar. Sonunda ağladım. Ama bir tek Tony miydi lan adı? Tommy miydi? Neydi lan o dombil çocuğun adı? Dombil de demek istemiyorum. Bende de hafiften göbek var da yani o kadar değil abi. Bu arada her zaman olduğu gibi burada bir tane orman bırakacağım. Sid de güzelmiş ha yani. Sid de güzelmiş abi. Sid. Abi ikiye getirmeyeyim. Sansürlemek için uğraşamam. Havalimanımızın küçükten yolu hazır. Yani hafiften bir yol hazır. Biraz orantısızdır da ama yapacak bir şey yok. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar ve yolu biraz büyütüp geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben size söylemeyi unuttum. Çift taraflı bir yol daha yapacağım arkadaşlar. Yani abi bu arada takvimde şöyle bir atasözü yazıyor. Günlük arkadaşlar böyle yazacağız. Atasözlerinizi bulup sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Yani hem izlerken beni kültürlenin, bu sayede anneleriniz beni izlerken oğlum bilgisayarın başında senin yüzünden çok vakit geçiriyor falan demesinler. Yani abi en azından kültürlenin abicim. Neyse söyledim ben. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu başlattım. Burası birazcık daha kalın oldu. Ama olsun yani bir şey fark ediyor ama hayır. Kuleyi de yapalım arkadaşlar. <laughs> Abi aklımda şu an bir sahne. Telefon konuşması var bir tane oyunda GTA 4'te. Şu an ona gülüyorum lan. Abi benim de böyle bir huyum var. Aklıma bir şey takılıyor ve gülmekten ölüyorum abi. Yani gülmekten karnım ağrılar geliyor da. Hızımı alamıyorum maalesef abi ya.
Abi ben videonun durduğunu sanıyordum ya. Şu an duyduğum sesi unutun abi, unutun onu. Abi yine fırtınaysa küfrederim yalnız. Abi her şeyi yünden yaptım lan ben. Renkli diye yünden yaptım lan ben. Sinirlendirmeyin adam akşam akşam. Sinirlerimi bozmayın lan, benim asabi adamım ben. Vay ikisi de. Abi bu normal değil abi. Yağmurun altında. Amele gibi yapıyoruz lan işi. İstifa edeceğim oğlum ben. Ama buraların A babası olacağım lan. Oğlum ben kiraları bayağı yükselteceğim. Bura bitsin sizin kiraları ben yükselteceğim şu an. Kiraladıysanız hala ödüyorlar bu bebeler de. Tabii herkese gerçek değil ama ben kız paylaşırım. Allah belanı versin. Benim oralarda bir yere düştüyse hep. Minecraft'ta oğlum seni bırakırım ben. Tamam. Yani sadece videosunu izlerim. Yani Allah! Yine kodları karıştırıyorum. Abi sıçtık Cafer. Çabuk. Weather clear, weather clear. Sıçış. Sıçma, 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 sıçra. Sıçma. Ah kesil, kesil, kesil abi kesil. Ana, oğlum ben böyle fırtınanın anasını sik. Ya küfrettirmeyin oğlum akşam akşam. Ya sinirlerimi bozmayın. Ben gergin adamım yani. Şu an gerçekten gerginim. Yani ben okuldan geldim oğlum ben. Havanı sikime lan sizin. Havanı sikime bilişimi iyi olan adamla. Bilişim ortalaması 90, karnede 91 olan adamla uğraşıyorsunuz oğlum siz. Siz kimi? 3 yıllık o Minecraft oyuncusunu mu? Oğlum ben bu oyunu 3 yıldır oynuyorum lan. 3 yıldır oynuyorum. Havan kim oğlum? İki fırtına çıktı diye korkacak halimiz yok oğlum. İki fırtına çıktı diye korkacak halimiz yok. Ben o bebelerden değilim. O bebelerden değilim. Her şeyi yünden yaparım. Ama kesmesini de bilirim seni oğlum. Bana Ayberk Yalçın derler. Buralarda bu işler bana sorulur kardeşim. Birader. Falan şimdi tam sokak ağzıyla konuştuk arkadaşlar. Ama gerçekten küfür ettim ha yani. Abi küfür ettirmeyin ya. Zaten gergin adamım. Okul zor. Hard ve GG oldu. Ve bu bilsin karpuz keseceğim oğlum. Bak gerçekten yapacağım hem de. Hem de gerçekten yapacağım. Hem de gerçekten yapacağım. Zehir iksiri içeceğim. Zehir iksirini içtikten sonra karpuzları gömeceğim. Ah bak. Hapur hupur hapur hupur gömeceğim. Hem de bunu videoda yapacağım oğlum.
Oğlum ne istasyonmuş be. Ben onu size anlatacağım arkadaşlar. Dayanamayacağım lan. Bu eleman diyor ki bana sürekli <laughs> indir boşalt, indir boşalt. İstasyon oldu maşallah. Abi adam ne yaptı? Adama ne yapıyorlar abi? <laughs> Korkuttu beni lan yaptıkları. Abi adama ne yaptılarsa artık <laughs> kurşuna dizerler lan onu. Ve şimdi abi kilisenin önünde şey yakıyorlar. Assassin's Creed Unity gösterilerde. Protesto diyorlar ya. Şey yakıyorlar. Ateş yakıyorlar. Abi bak. Türkiye'de caminin önüne ateş yak, topa dizerler yani. Şaka yapmıyorum abi ya. <laughs> Şimdi de dizerler. <laughs> Yani abi Türk mantığıyla düş. Hiç onlar Türk mantığını anlamıyor abi. Biz geliriz. Bize bulaşan yanlış etmiştir abi. Mahalleyi toplar geliriz. <laughs> Cidden oğlum. Bir tane daha animasyon yapmışlar. Oğlum mahalleyi topladım geldim. Havanı sikme lan tarzında. Adam diyor ama haklı. Bu arada arkadaşlar bittikten sonra ben harbiden karpuzları gömeceğim. Yani gömeceğim abi. Göm göm. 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 Ama aklınıza başka bir şey geliyorsa özür dilerim. Bir daha şu abazalığı size açıklayayım arkadaşlar. Roman gerçekten aşırı abaza. Abi bir insan bu kadar mı abaza olur ya? Abi biraz abazagillerden değil. Abaza. Gerçek abaza. Abi saçma sapan şeyler söylüyor. Belki çocuk oynuyor lan. Belki oyun çocuk oynuyor. Ha? Artı 18 yaş ve üzeri cinsellik de var ama. Abi sıçarım şarkına ya. Belki de yani. Belki ya abi bu kadar bir insan abaza olamaz. Bir de alkollü abi. Alkolsüzün düşünme. Ama o alkollüydü abi ya. Alkollüydü. Alkollüyken kafa 1500 olması gerekmiyor mu? Benim bildiğim öyledir. Kafa 1500 olur. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şey böyle kontrol kulesi olacak burası. Bizim elemanlar çıkabilsin. Allah belanı versin. Yanlış yere yapmışız be. Ulan kule beynimi karıştırdın. Kule beynimiz karışmış durumda. Lütfen bize gideceğimiz yönü bildirin. Ananla mı? Bilmiyor muydun? Şöyle arkadaşlar bu elemandan çıkıp kontrol edeceği yeri yapalım.
Bu kuleyi arkadaşlar şu bizim şey olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şeyler aynı mantık. Bir daha tam lodos oluyor ya. Lodos. Burada daha etkili olur ya. Buranın tek kötü tarafı şey abi. Bu kadar yağmur yağıyorsa biz herhalde ilkbahardayız. Yaz gelmeden biz buraları halletmezsek bu elemanlar gelir bizim başımıza. Nerede lan bunlar falan derler. E biz ne deriz abi öyle bir durumda? Ve şu hiç gitmedim ama neydi? Violent miydi neydi? Öyle bir yer verdi. Abi adamlara 50 lira tam para almayı biliyorlar. Ama her şeyi çalıştırmayı bilmiyor. Gerizekalılar. Gerizekalı herifler. Abi madem 50 lira alıyorsunuz her şey bedava. 50 lira istediğine bin, istediğine bin, istediğine bin ahbap, istediğine bin. Ama bu ne ya? Hepsini çalıştırın o zaman abi yani. Adalet Kulesi çalışmıyor. Ebesinin amı çalışmıyor mesela. Yani tövbe tövbe küfür ettirmeyin abi ya. İlla küfür mü ettireceksiniz? Kule tamamdır. Kule GG gençlik. Abi burayı topa düzerlerse biz sıçtık. Kaçak yer mi yapıyorsunuz? Kaçak yer değil abi. Ben en son zaten kendime buraya şey yapacağım. Unutmayın abi. Bana unutturmayın, yazın. Son bölümde arkadaşlar kendimize bir tane daha yapı yapacağız. Son bölüm için başka planlarım var arkadaşlar benim. Son bölümde gülmekten ölmeyeceksiniz ama yine de güleceksiniz tarzından bir şey hazırlayacağız sizin için. Büyük oranda anlamışsınızdır sanırım. Kardeşim eleman manita mı yaptın? Sokak abisi böyledir. Abi bizim Türklerin kafa nerede ya? Bizim Türklerin kafa cici. Cici gençlik. Cici. Cici easy. Arkadaşlar bu elemanlar şimdi geldikten sonra demesinler. Oğlum bizim evler nerede? Luna Park nerede? Bize demiştiniz, söz vermiştiniz. Deyip bu elemanlar bize şimdi kızmasın. <laughs> Harbiden yapıyorlarmış ya. Bu kadar ya fırtına çıkması. Abi. Abi bak sizin Allah belanızı versin. Yağmur da clouds'ları kapatınca gitmiyor ya.
Evet. Day. Ulan yine mi yanlış yaptım? Allah belanı versin. Weather clear. Ha, bu V ne oluyor onu ben merak ettim. Kendi kendine mesaj yollayamazsın mal. Abi tam Türk ağzıyla yapmışlar da. Abi harbiden bunu gerçekten dersin yani. Her zaman hak ediyor ya biz hak ediyoruz abi bir noktada yani. Şu anki Türkiye hak ediyor mesela böyle yazmalarını. Kendisi ki Türkiye değil. Şu an size ses geliyor, evet. Güzel değil mi? İyi. Arkadaşlar kontrol kulesini de yaptık. Niyam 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 niyam. GG. Kule beyler GG. GG. The kontrol kulesi bir tamamlanmış vaziyette. Şu an duyduğunuzu unutun. Şu tarzdan bir kule olsun arkadaşlar. Ve söz verdiğim gibi yapacağım. Hemen şunları bir koyayım. Nerede bu iksirler kanka? Ben aç. Açlık iksiri yok. Zehir. Ay zehir. Patlayıcı zehir iksiri. Game modumuzu değiştirelim kanka. Game mode survival. Ulan zehir bu muydu? Ulan zehir bu muydu? Ben açlık sanıyordum abi. Yiyemeyeceğiz arkadaşlar ama sonraki bölüme belki acıktırırım ben elemanı. Ulan Creative. Ne iksirmiş arkadaş? Al. Süt abi. Süt. No bir abi. İyidir abi. Kaç dakika olmuş arkadaşlar bir bakalım. Oo, 21 dakika şimdiden geçmiş arkadaşlar. Mavi'nin kanalından hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay.